Mikrofona konuşma, sana ne istersen alacağım, tamam mı? Adın ne? Hangi takımlısın? Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Konuştun, yandın, bay bay. Tamam, bir şans daha veriyorum sana, tamam mı? Mikrofona konuşma, sana ne istersen alacağım, tamam mı? Messi mi Ronaldo mu? Hangi takımlısın? Tamam, şu an konuşursan sana istediğini alacağım. Aferin sana, çak. Hadi gel, ne istiyorsun alalım. Adın ne?
Alas.
Aras. Kaç yaşındasın Aras?
B. 6.
5, 6, aferin, çak bakalım. Of, bayağı da güçlüsün sen.
Ben şundan istiyorum.
Neyden, hadi seç. Bunu mu istiyoruz? Bundan bir tane daha araba seç, hadi bir tane daha araba alayım sana. Bak bu kocamanmış bunun. Bunu alalım mı bir tane de? Tamam, bir bunu alalım bir de bunu alalım, olur mu? Ama beni yakalarsan alacağım. Yakala, yakalayamadın hala. Yakala, yakaladın. Tamam, aferin, gel. En sevdiğin futbolcu kim? Arkanda ne yazıyor? Dön bakayım arkanı. Ronaldo yazıyor.